Merhabalar, Akmercan dört işlem öğretme araçlarından bugün bölme öğretme aracını tanıtacağım. Sayfamıza girip bölme öğretme aracı butonuna tıkladığımızda programın olduğu sayfa karşımıza gelecek. Öncelikle bu sayfada bize ne tür bir işlem yapacağımızı soracak. Buna göre biz kalanlı mı kalansız mı bir bölme yapacağımıza karar veriyoruz. Daha sonra bölünenin basamak sayısına karar veriyoruz. Sınıfımızın seviyesi tabi burada önemli. Daha sonra da temamızı belirliyoruz ve oyunu başlat butonuyla aracı çalıştırıyoruz. Şimdi ben dört basamaklı bir sayı ile iki basamaklı bir sayının bölme göstereceğim. Bölme hücreleri otomatik olarak yapılacak işleme göre hesaplanıp oluşturulmakta. Şimdi dördün içinde altmış yok, kırk beşin içinde de yok. Programda dört yüz elli dördün içinde altmış kaç kere var şeklinde bize soruyor. Biz bunu yedi kere olarak söyleyelim. Evet, yedi kere olduğu için altmış yedi ile çarpmamızı yedi kere sıfır, sıfır, yedi kere altı, kırk iki. Bu şekilde yazdık. Şimdi çıkarma yapmamızı istiyor. dörtten sıfırı çıkardık. dört kaldı. beşten iki çıkardık. üç kaldı. dörtten dört çıkardık. sıfır kaldı. otuz dörtten altmış olmadığı için çıkarmayı tamamladığımızı ve şimdi rakamı indirmemiz gerektiğini söylüyor. Rakamı indirdiğimizde yeni oluşan sayımız üç yüz kırk altı. üç yüz kırk altının içerisinde altmışı bize soruyor. beş kere olduğunu söylüyoruz. beş kere sıfır, sıfır. beş kere altı, otuz. Burada hücre basamak sayısı tamamlansın diye mecburen sıfır ekliyorum. altıdan sıfır çıktı. altı kaldı. dörtten sıfır çıktı. dört kaldı. üçten üç çıktı. sıfır ve son sıfırımı yazarak bölmemi tamamlıyorum. Sınıf seviyemize göre iki basamaklı bir sayı iki basamaklı bir sayıyla bölebiliriz. doksan altının içinde seksen üç kaç kere var diye soruyor. Bir kere olduğunu söylüyoruz. bir kere üç, üç, bir kere sekiz, sekiz. Çıkarma yapıyoruz. altıdan üç çıktı, üç kaldı. dokuzdan sekiz çıktı, bir kaldı. Bu şekilde devam ediyoruz. elli ikinin içinde kırk üçü bir kere olduğunu sayalım. üç ve bir kere dört, dört yazdık. Şimdi burada gördüğünüz gibi ikiden üç çıkmıyor. Komşudan onluk almamız gerekiyor. Programda komşudan onluk alabilmek çok basit. Hemen komşuya dokunduğumuzda bize otomatik olarak onluk veriyor. Yeni sayımızı yazıyor. on ikiden üç çıktı, dokuz kaldı. Kalan sayımız da üstte dörtten dört çıktı, sıfır kaldı. Ve bu şekilde öğrencilerimiz hem eğlenerek öğreniyorlar hem de program sayesinde bölme ile ilgili becerilerini geliştirebiliyorlar. üç basamaklı bir sayı, iki basamaklı bir sayıyla ya da bir basamaklı bir sayıyla bölelim.
dokuzun içinde dokuz bir kere var. bir kere dokuz dokuz. Çıkardık, sıfır kaldı. Program bize çıkarmayı tamamlamadığımızı ve sayı indirmemiz gerektiğini söyledi. İndiriyorum. iki. ikinin içinde dokuz yok. Doğal olarak sıfır ekleyeceğim. Program şimdi sırasıyla sıfırı dokuza çarpmamı istiyor. Çarpıyorum. Ve boş hücreyi sıfırla doldurmamı istiyor. Dolduruyorum. Çıkarma işlemini yapıyorum. iki. sıfırdan sıfır çıktı. sıfır kaldı. üçü indirmemi istiyor. yirmi üçün üçünde dokuz. iki kere var. on sekizin sekizini önce yazıyorum. Daha sonra birini hücre basamak sayısını tamamlayabilmek için otomatik olarak yazmadığından biz sıfırı ekliyoruz. üçten sekiz çıkmaz. Komşuya dokunduğumuzda bize onluk verecek. on üçten sekiz çıktı. beş kaldı. birden bir çıktı. sıfır. sıfırdan sıfır çıktı. sıfır. Programımız örneğin yüz on üçün içinde yetmiş sekiz kaç kere var üretti. Biz bunu bilerek yanlış yapalım. yüz on üçün içinde yetmiş sekizi üç kere var ya da iki kere var şeklinde işaretleyelim. Gördüğünüz gibi bize yetmiş sekizin bir kere olduğunu söylüyor. Bu bakımdan program bir yandan da öğrenciyi yönlendirerek doğru cevaba ulaşmasını sağlıyor. bir yazıyorum. biri sekiz ile çarptım. sekiz. biri bir ile, biri yedi ile çarptım. yedi. Boş hücreyi de sıfırla dolduruyorum. Şimdi üçten sekiz çıkmaz. Her zaman yaptığımız gibi komşuya dokunuyoruz. Onluğumuzu aldık. on üçten sekiz çıktı. beş kaldı. sıfırdan yedi çıkmaz. Komşuya bir daha dokunuyoruz. ondan yedi çıktı. üç kaldı. sıfır kaldı. Gördüğünüz gibi program bu şekilde devam etmekte. Bu şekilde programımızda dördüncü, beşinci sınıf, altıncı sınıfa kadar bölme işlemleri yapabiliriz ve kendimizi geliştirebiliriz. Programdan çıkmak için oyundan çık dediğimizde oyun araçlarının olduğu ana sayfaya geliyoruz.